Abi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün adamımı yenileyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir adam yapacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Adım şurada yazıyor. Görüyorsunuz. Markete girelim arkadaşlar. Adamımızı alalım arkadaşlar. Aldık arkadaşlar bu adamı. Başka ben arkadaşlar buz aldık arkadaşlar. Buz elbise. Ayakkabı arkadaşlar. Ayakkabımız da çok güzel. Şapka en güzeli şapka değil arkadaşlar, bu kulaklık ama. Güzel ama arkadaşlar, ben sevdim kulaklığı. Ben şu an şey bulacağım arkadaşlar. Güzel bir şey bulacağım. Ona göre alacağım arkadaşlar. Böyle mavimsi bir şey alacağım arkadaşlar. Öyle hiçbir şey yoktur. Oh. Bunu alsam arkadaşlar 2 milyar 500 arkadaşlar. Alırsam arkadaşlar çok güzel olurdu ama paramız yetmiyor. 360 milyarımız var arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar, adamımızı yeniledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu arada sezonda 40 tane puan topladım arkadaşlar. 35.822'deyim arkadaşlar. 476 tane taraftarım var. 360.034 liram var arkadaşlar. Bir maç atalım arkadaşlar. Ya da atmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamı yeniledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beğendiyseniz adamı like atın. Beğenmediyseniz abone olmayı unutmayın. Ya da başka bir adam o şey yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.